Herkese merhaba, şu anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bu simülatörü kaldığımız yerden ve gördüğünüz gibi yeni otobüsümüzü de aldık. Şimdi hemen Zuk Server bire tıklayın. Bu arada abone olmayı ve like atmayı da unutmayın gerçekten. Gerçekten dediğim için. Neyse şimdi gördüğünüz gibi Toro Simo on altı R H D iki bin yirmi üç Black. Çok iyi değil mi? Motor güçleri falan. H P S bundan daha mı çok? Yo. Bu daha hızlıymış lan. Ha oğlum benim oyunum niye kasıyor bu arada arkadaşlar? Yani Mercedes otobüsümüz böyle bir şey. Bunu bu arada değiştireceğim. iki bin yirmi dördünü alacağım. Ama şimdi ilk bence bu da yeter. Bu satılacağı için video çekiyorum. İzmir, Araklı, Erzurum, Artvin. Oo. Ne diyorsunuz arkadaşlar la? Arkadaşlar hangisine girsem? Abi İzmir, Araklı'ya girelim ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İzmir'e falan girmedim. Al Hatitrat, Hatit Hat ve al işte bir şeye girdim. İzmir'e girmedim çünkü bin sekiz yüz kilometreydi. Evet arkadaşlar şimdi gördüğümüz gibi ve yeni bir otobüsün hadi içine bakalım mı? Giriyorum. Dur gireceğim. Girdim. La oğlum bu ne lan? Öbürüyle aynı. Ben bu otobüsü biliyordum. O zaman abi bu otobüsün satılması yakın ya. Zaten arkadaşlar video fikri olsun diye yani yaptım. Bu otobüsü öyle aldım. Evet şimdi Arabistan'dayız bu arada. Arabistan tabelaları falan çıkıyor ama Alidrat falan bir şey. Çıkmadı galiba. Değil mi? Evet. Şuradan bir dönelim. Hava çok sıcak. Abo çarptık la. Ama arkadaşlar şeye bakalım ya. Onun için biraz sıkıntılar oldu. İzmir'e falan gideceğim de arkadaşlar yolu çok uzaktı ya. Ha çarpayım. Yes çarp. Evet buranın terminali bu şekildeymiş. Bakalım Arabistan'da neler değişik. Ha bunlar Arapça yazmıyor. Evet bu arada hapşururken videoyu durdururum. Neden dur-, durdurduğumu sormayın. Şöyle yapalım ya. Aynen şöyle internet derim internet. Eh? He. La onu nasıl unuttum ya. yüzde yüz. Tamam. Çok çarpmazsam arkadaşlar kullanırım ben bu otobüsü ama çok çarparsam işler kötü. Ya oğlum burada hiçbir tabela şey değil Arabistan. Vallahi billahi değil. Bir sıkıntı var abi bu işte ya. Bu da mı Arabistan? Yok değil. Allah Allah, Arabistan yazması lazım.
Ananı avradını. Abicim. Arkayı ben sana. Otobüs biraz da küçük ya arkadaşlar. Birazcık küçük. Onun için rahatım. Sinyal atamadım. Çünkü neden? Bayağı bir birinci şahısta falan kullanıyorum. O P arkadaşlar, artık Allah çarpsın buralardan çarp. Tam dedim çarptım lan. Nasıl? Aa çarpma. İkramlar ver gitsin.
Sayın konuklarımız, ikram
Ya konuklar görüyorsunuz değil mi?
koltuklarınızı dik duruma getirin. Servis
<coughs> Şimdi arkadaşlar sizin de burnunuz akıyor mu? Benim e, mevsimsel diye akıyor. Onun için hasta oldum galiba. Buyur aslanım, işte böyle yapacağım. Ya bu arada arkadaşlar size ben çakar aldım. Evet. Bir tane arkadaşım ya elli T L çakar aldım. Tabii ki de arkadaşlar yani öylesine aldım ya. Öyle takma. Arabaya takmam ya. yüz kırk bin T L cezası var arkadaşlar. Yani bayağı pahalı. Neyse daha altmış yedi, altmış altı. Neyse arkadaşlar bari durdurayım. Şimdi arkadaşlar otobüs bu şekilde yani. EMİRVASD Turizm diye önünde yazıyor. Blake. Ama öbür Blake'lerden değil ya. Öbüründen keşke alsaydım he. üç yüz yirmi K. Dur şimdi arkadaşlar bunu satıp alırız ya. Ne olacak sanki. Bu elde yani böyle Arabistan'a gitmiş gibi bir şey olacağız. Ama Arabistan yazıları yok ki. O kırıldı. Yarın da cuma. Ama ben bu videoyu yüzde bir milyon cumartesi atacağım. Çünkü yarın öbür otobüs simülatörü açacağım. Bu simülatör yani. Ee, bugün de işte şey attım ya. La neydi onun ismi? Ne attım lan ben? Ne attım oğlum? He, FIFA attım, FIFA. FIFA V S'miz de bu arada o kadar güzel goller oldu ki abimle. İzlemenizi tavsiye ederim. Arabanın içine sıçtık Allah çarpsın. Böyle sonra da ben bunu satarım. Ya baksanıza yemeğe basıyorum olmuyor. yüzde yüz mü? Yo, yüzde doksan iki değil mi acaba ya? Allah Allah arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bu ayrımcılık. Bu ne lan? Kırmızı bir tablo. Çarpmam lan bunlarla. Çarpıyordum. Vay be. O ne lan? Vay be arkadaşlar. Blake'i de aldık. Ama bu Black bence biraz daha kötü. Hayır güzel de önüne bakılınca hani biraz daha ince duruyor. Yani eski. Yo eski kasa da değil. Ya ben de alkollü gibi sürüyorum he. Aa bak yine çarptım. Ama ben böyle oyunun ta annesine küfür ederim he. Ne yapayım ama ya? La ikram veremiyorum yani arkadaşlar. Bu kadar saçma bir şey olur mu ya? La gözünüzün mi ama yani arkadaşlar ne yapayım? Dört tane ikram aldım ya. Haram zıkkım olsun sana oyun. O kadar para verdim.
Hepsini hamburger almıştım. Gavat oyun. Pislik. Nasıl bug ya? Ben bu oyunu salacağım arkadaşlar. Şu Black'i de alayım. Daha bu oyun çok nadir gelir he. Çarpacağım geri zekalıya. Ne hangi orada araba? Bak kornayı da durmuyor. Bu kesin alkollü. Gerizekalı sağa dönünce niye sinyal atmıyorsun? Dörtleri yaktı fark ettiyseniz. Allah'ım yarabbim. Bu oyunda zaten bir Arabistan'a. Ya New York'a bile gittim. Adama akıllı bir şey yoktu ya. Sadece demek ki Türkiye'ye ödem vermiş. Vay be. İyi güzel. Aa baba burada var. Burada var. Burada var. Baba güzel bir kapak fotoğrafı gelir bak.
Varış noktasına ulaştınız.
Tamam. Fotoğrafını aldım ama arkadaşlar. Çekilin lan. Bu arada bu normal bence şey ya. Ben her yere, her yere gittiğimde böyle şeyler görüyorum. Vay be. Torider bu arada arkadaşlar daha güzel yani öbüründen bana göre. İşte bagajları falan da açalım. Evet, seferimiz bitmiştir. Aa, harita ve alfa. Güzel. Güzel para. Evet, gördüğünüz gibi üç bin beş yüz lira kazandık. Bence mükemmel. Yani yakında Minecraft serilerine başlayacağım. Neyse arkadaşlar, işte bu videoda gördüğünüz gibi böyle bir otobüs aldık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet, bay bay.